Şimdi Asmi'nin iki kolundan aşı yapacağız. Omuzlardan kolları açalım. Bir tane yapayım zaten. Bitti. İşte bu kadar. Aferin sana. Aferin. Merhaba. Aşıya geldim. Nasılsınız?
Sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Hocam
Aşıdan sonra kolunda belki birazcık ağrı ve şişliği olabilir. Tamam.
Qet xema heyranî ne ya.
Bastıralım annesi. Hadi görüşürüz.
Valla Mira şu an yatırmışız, uyandırmışız.
Uyandıralım, aşısını yapalım o zaman.
Aşısı mı var hocam?
Aynen.
Tamam.
6 aylık aşımız var.
Durumunuz nasıl?
İyiyim, sen nasılsın?
Valla bizler de iyiyiz, çocuklar da şu an iyi.
Yok bir sıkıntı.
Yok valla şu an yok. İlk aylarımızda hamile olduğumuzdan biz Kader hemşireye danışıyoruz. Mesela ilk aylarımız nasıl geçiyor, geçmiyor biz ona soruyoruz. Telefon açıyoruz bazen. Ulaştığımız zaman telefon açıyor. Biz onun yanına gidiyoruz. Telefonla konuşuyoruz. İlk aylarımızda sancılarımız, sorunlarımız olduğunda o bizi yönlendiriyor, bizi bilgilendiriyor sağ olsun. Üç çocuğumun ebesi de odur.
Bir tek oğlan.
Bak bakalım bak. Bak bakalım bak.
Kış ortasında yağmur çamur demeden gelip çocukların aşısını yapıyordu. Bu kışın zaten çok çetin geçti. Kışın gelmişti, botları su içinde, gene çocuğumun aşısını hiç gecikmeden aşısını yaptırmış.
Salya falan gelir. Kurttandır. Gelirsiniz bir ilaç aldırırız.
Yani seni arayacağım. Yani her hemşire keşke onun gibi olsa. Çok yani insanlara sevgili bir insandır. Çocuklar da onu çok seviyorlar. Ondan dolayı biz de çok onu seviyoruz.
İşte ek gıdaya başladık mı?
Vallahi 2 gündür.
Boyu kilosu zaten iyi. Ölçümlerini yaptık.
Bir sorunumuz olduğunda da biz telefon açıyoruz. Hocam bizim bir çocuğumun bu sorunu var. Bizi yönlendiriyor.
Meyveleri püre haline getirebilirsin. Böyle yavaştan ek gıdaya geçelim, olur mu?
Yumurta da verebilirim. Yok yok, bir telefon kadar uzağımızdır. Diyorum ya, bir hastamız olsa bile gidemezsek hastanelere biz telefon açıyoruz. Kader hemşire, bizim bu çocuğumuzda bu sıkıntı var. Söylüyoruz. O da bizi yönlendiriyor. Çok iyiyiz yani, çok ondan memnunuz. Allah ondan razı olsun. Yani bunun gibi bir hemşire biz görmedik. Köy köy dolaşıyor. Çamur, yağmur, kar, kış demeden herkesle ilgileniyor. Çocuklarla da çok ilgileniyor.
Salya falan gelir. Kurttandır. Gelirsiniz bir ilaç aldırırız.
Yani seni arayacağım. Biz ona hemşire demiyoruz. Çocuklarım gelince ona teyze diyorlar. Anne bak teyzemiz geldi. Yani bir kız kardeş gibi biz ona davranıyoruz.
5 yıl önce Muş Hasköy Aile Sağlığı Merkezi'nde ebe olarak göreve başladım. Ben bu işe başladığım ilk günden, yani ebelik bölümünü kazandığım günden bu yana kendimi ve rastladığım herkesi şanslı görüyorum. Biz ebeler gerek 15-49 yaş kadın izlemi, gerek bebek, çocuk, kadın aşılamaları, bağışıklama programları, toplum tabanlı kanser taramaları ve aile planlaması hizmetleri yaparak sadece Muş, Hasköy, Elmabulak köyünde değil, aslında Türkiye'nin her evinde birer birey olarak varız. Bir nolu Aile Sağlığı Merkezi olarak 3800 kişilik bir nüfustan sorumluyuz. 3800 kişilik nüfusun 1500 küsürü mobil hizmet olarak geçiyor. Elmabulak, Yerkaya ve Dağdibi şeklinde 3 köyüm var. Haftanın bir günü sabah 8'den akşam 5'e kadar köylerde bulunuyoruz. 15-49 yaş kadın izlemleri, bebek, çocuk, kadın aşılamaları, kanser taramaları, aile planlaması hizmetleriyle sahada çalışıyoruz.
Hasköy'ü, Muş'u, bulunduğum köyleri, hastalarımı, çocukları, burada var olan halkı seviyorum. Burada olmaktan mutluyum. Hizmet etmekten mutluyum. Verdiğim hizmetten keyif alıyorum. Çünkü karşılığında hastalarımdan olumlu geri bildirim alıyorum. Köylerimiz dağlık alanlardan, yayla köylerden, mezralardan oluşmakta. Yaz, kış demeden her hafta, yılın 365 günün her haftası köylerde mobil hizmetimizi sürdürmekteyiz. Mobil hizmet verdiğim köylerde hastalarımla karşılaştığım zaman, beni gördükleri zaman verdikleri tepkiler, gösterdikleri heyecan bana mutluluk veriyor. Bundan keyif alıyorum ve çalışmamı kamçıladığına inanıyorum. Bakanlığımızın bize verdiği destekle mobil hizmetimizi köylere, dağlara, ovalara, mezralara kadar taşımaktayız.